Eskici Baba işi var biliyor musunuz? Efendim Üftade Efendi Hazretleri'nin zamanında bu Aziz Mahmud Hüdayi Efendi'nin kadılık döneminde ne oldu? Bilmiyor musunuz o kıssayı? E çok anlatılıyor hacca gitti meselesinden. Aziz Mahmud Hüdayi niçin tasavvufa döndü? Bursa'nın kadısıydı. E, ad, kadıncağız gitti efendim e, adam bir adamcağız her sene hacca gideceğim, her sene hacca gideceğim, gidemiyor. Bir sene tam hazırlık yaptı falan. Karısına da dedi ki bu sene de gidemezsen boş ol dedi. Kadın da ya yaptın şimdi yapacağını, bir gidemezsen ne olacak dedi. Ve gidemedi. Gidemeyince kadın dedi daha ben seninle bir arada duramam, talak verdin dedi. Bu sefer adamcağız da şaşırdı kaldı. Çünkü ne zaman çıkması lazım hacca gitmesi için? Birkaç ay evvel çıkacak. dört yüz senelik iş. Aziz Mahmud Hüdayi dönemi. Sultanahmet dönemi yani. E, gidecek erken e, kalmış dört gün. Gidebilir mi dört günde daha? E, gitti, nikah gitti. Gittiler Aziz Mahmud Hüdayi. Ama önce gitti o zat Üftade Efendi. Üftade Efendi Eskici Mehmet Dede'ye gönderdi. Uludağ'a çıkarken Uludağ'a çıkarken yolda solda kabri var. Eskici Mehmet Dede. Evliyaullah'tan. Bursa'ya gittiğiniz zaman anca İskender yutmaya gitmeyin. Biraz kabir ziyaretleri yapın. Evliyaullah ziyaret edin. Ondan sonra gitti o zatın Üftade Efendi ona gönderdi. O da geldi, evladım ne var ne yok. Dedi böyle böyle ben dedi nikahım da gidiyor. Çok zor durumdayım. Tamam dedi sen gel dedi şu gün şu yarın gel neyse gel. Kapat gözlerini Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bir açtı gözlerini baktı. Mekke'de. Giydi ihramını gitti. Buradan ihramını giy gel dedi. Şimdi mesela yeni teknolojide ışınlama çıktı. Ona inanırsınız değil mi ışınlarsa? E tabi hoca efendi o büyük teknoloji falan. <laughs> Ya Allah'ın kudreti bundan aşağı kaldı öyle mi senin teknolojinden? Yakında diyorlar ki tek efendim ışınlamayla beraber ne yapacaklar? Nakliye, makliye, otobüs, tıra lüzum yok. Oradan bir de tak buraya gelecekmiş. Koca bir şey. Taht, maht, köşk. Bir ışınlamaya uğraşıyorlar şimdi. Ondan sonra gitti orada Mina'da, Arafat'ta haccı yaptı falan. Ondan sonra yine o zat dedi Bismillahirrahmanirrahim benim adımla çağırırsın. Hac bitince gelirsin. Medine'yi de ziyaret etti. Pat geldi. Öbür hacılar da hac bitti de onlar yola çıktı. Bu buraya geldi direkt. Onlar gelecek iki ayda. Geldi kapıyı çalıyor hanımına. Hanım dedi ne oldu? E ben hacdan geldim. Hadi git yalancı sahtekar dedi. Şimdi de nikah kurtarmak için ne bahane uydurdun sen dedi. Yalancılığa ne lüzum var dedi ya. Ya gittim geldim. Kadın dedi yok. Ben seni eve almam dedi. Nikah yok dedi aramızda. Bu da gitti o zaman şimdi evliyaya gitmekle olmaz. İş nereye intikal etti? Kadıya.
E geldi kadı kim? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. E geldi ona dedi ki böyle böyle ben kadıma böyle demiştim. Sonra Üftade Efendi'ye gittim. O beni Eskici Mehmet Dede'ye gönderdi. O beni Mekke'ye gönderdi. Ben hac yaptım şunu. Ha, kadı dedi ki ya tamam şimdi ben buna yok da diyemem, var da diyemem. Bekleyeceğiz, Bursa'daki kafile dönsün, seni görenler şahitlik etmesi lazım dedi. Bu sefer tabii o bir iki ay öyle hanımsız durdu mecburen tabii. Ondan sonra efendim kafileler gelince mahkemeye çağrıldılar. Herkes dedi ki biz bunu gördük. Bizle beraber tavaf yaptı, sahi yaptı, Araf vakfe yaptı. Herkes. Kadı dedi ki benim bildiğim fıkha göre bu dedi gitmiş. Bu kadar şahit var. Fakat ondan sonra hanımına da dedi nikahınız tamamdır, bu hacca gitmiş falan. O işi halletti ama bu sefer kadının kendi içine dert düştü. Ya biz bu kadar ulema olduk, bütün fıkıhları yuttuk, kadı olduk falan ama böyle bir şey ne yapabiliriz, ne aklımız eriyor, bunu kim yapmış falan. İşte o zaman Üftade Efendi Hazretlerine gitti, mürit olmak istedi. O da ona dedi ki böyle kadılıkla kaftan giyerek, efendim havalar atarak bu işler makamla mevkili olmaz. Ne yapacaksın? Vazifenden istifa edeceksin. Çok büyük mesele yani. Bursa kadılığı ne demek ya? Vazifeni bırakacaksın. Ondan sonra efendim güzel elbiseler çıkaracaksın. Ondan sonra ciğer satacaksın. Ciğerci diye bağıracaksın sokaklarda. Bütün millet tabii delirdi, kafayı yedi kadı efendi diyecek falan. Sen rezil olacaksın ki nefis ne olacak? Ezilecek, ezilecek, ezilecek. Ondan sonra da evliya olacaksın yani demek istedi ona. O da yaptı. Ne oldu ondan sonra? Koca Aziz Mahmud Hüdayi Üsküdari Hazretleri oldu. O zaman bir e, padişahın bilmem memuru iken sonra ne oldu? Koca Sultan Ahmetler, padişahlar onun efendim atının arkasında yürür oldu, değil mi? Allah dostluğu bu makama yükseldi. Bunlar Osmanlı'da bile daha yakın tarihte yaşanmış mütevatir hadiseler.